İşi yaptım diyorum.
Hı. Ya çok çok bir ince ayar var abi işte. O ince ayarı yakaladığımız sıkıntı yok işte.
Oğlunun suçu büyük Tekfur.
O ince ayar olmadı işte kanalların bazıları olmuyor.
Vurduğun yumruk budur. Bang'ın canının, üzerimize atılan iftiranın bedeli.
Ya gördün bak sinyal de 80-90'daydı ama bir ince ayar lazım işte. O olmadı mı olmuyor.
Odur adalet.
Cezasının bittiğini kim söyledi?
Buraya bakalım da 64-72 bir tabloya gelince orada zorluk çekmem.
Neler olacak? İzle ve gör.
Bu durumun kabullenilmesi mümkün değil.